Merhaba.
Merhaba.
Vine'ın yok mu?
Yok abi.
Nasıl yok lan amına kodum?
Yanıma gelsene. Sımsıcak geceler, ateşli dakikalar. Seni bekliyorum.
Tasarımlarla, onlarla, bunlarla, mucitlerle olsun ben tekim.
Aday bile değildiniz.
En çok görmek istediğim şeyi gördüm senin yüzünde.
Takip edeni takip ederim. Bana gel, hemen takipleşelim. Hızlı takip, sevimli takip. Takip. Alfred, Alfred. Limonata. Bir dakika lan, burası Instagram değil ki. Anne çok acıktım, yemek hazırlasana ya. Baba bari sen. Aşk istiyorum artık ya. Of sıkıldım.
Bir tweetine bakar karşıyım.
Erkut, bana hayatın anlamını bir saniyede öğretir misin abi?
Tabii. Al amına koyayım.
En azından ben milleti açıp oranın